Şu an şelale yukarı yollandık. Burada güzel bir göl var. Songül Hanım şimdi burada yüzecek. Evet. Songül Hanım burada yüzecek şimdik. Evet, şelale bu. Şelalenin suyu yani anlayacağınız. Şelale daha var. Tabii ki. Evet. Evet, şelale ağrı yollandık. Deresi bu arkadaşlar. Görüyorsunuz dereyi. Suyun sesini duyun. Evet, suyun sesini dinletiyorum size. Evet arkadaşlar. Evet. Şelale 10 numara. Şöyle. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu doğanın güzelliği. Evet. Harikulade bir yer. Abone olun. Size çok güzel yerleri bu sana tanıtacağım. Hiçbir karavancılar, kampçılar olsun. Onların söylemediği yerler. Bolu'nun en az 100 tane kamp alanını size söyleyeceğim. Hepsini işaretledim. Sizi var ya muhteşem bir doğayla baş başa bırakacağım. Bolu Aladağlar'da nerelerde kalınır? Oraları size bu sene güzel güzel takip edeceğim. Bakınız arkadaşlar. Ben burada çok balık yakaladım. Oh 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 oh. Dereye bakın arkadaşlar. İşte çiçekler açmış. Baharın habercisi. Böyle bir yürüyorum. Yürüyoruz. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, kaygan diyor. Evet, ağacın dalına tutun dedi. Doğru söylüyor. Evet. Kaygan değilmiş ama kaygan dedi. Şimdi.
Evet arkadaşlar, şelaleye an meselesi. Evet. Evet, şelaleye doğru hızla geliyoruz. Evet. Güzel şelaleye sizi yaklaştırıyorum. Kampçılar var burada. Ateşi yakmış. Evet, bu güzellikleri sizi mahkum etmeyeceğim. Evet. Sizi mahrum etmeyeceğim. Evet. Çok iyi. Çok güzel. Evet. Şelale yanaştık. En sonunda şelaleye geldik. Evet arkadaşlar. Şelale bu. Evet. Şelaleye geldim ama buranın ismini vermeyeceğim. Daha sonra paylaşacağım. Size de anlattığım gibi şelale çok güzel. Yollar biraz yorucuydu. Çok yoruldum. Aslında biraz soluklanmam lazım. Ondan sonra çekime devam etmem lazım. Ama böyle bir tanıtayım. Şelaleden akan sular buradan gidiyor. Evet. Akan. Burada yüzüyorlarmış. Şurada bir mağara gibi bir şey var herhalde. Burada insanlar çıkıyor.